Arkadaşlar bugün yine Uras'la birlikte B S oynayacağız ama part ikisi. Kanka.
Kanka gönderdiğim şeyin üstüne bas.
He ben bunu da bende bu var. Boya savaşı.
Oyun savaşı.
Bu arada bana yeni bir etkinlik geldi. Sen söyle.
Artık Nursima'yı çağıracağım.
Kanka bana sava bana savaş topu beşe beş geldi.
Kanka Nursima oyundaymış.
Evet dedim ya. Ben sana videodan önce.
Dağıtayım mı?
Çevrim içi Nursima.
Şimdi yapayım, istek göndereyim mi?
Ali Baba kim? Kanka Ali Baba kim? O da oyundaymış. He, bizim kulüptendi.
Heh.
Türk Proları diye kulüp var ya. Nursima'yı da davet edeyim mi?
Yok. Sadece ikimiz.
Savaş. Zaten savaşıyor.
Ama kayıttayız ya şimdi.
He.
Şu an dediklerim duyuluyor.
Onunla konuşamayacağız ki zaten. Bu arada kanka ben bende e, şöyle bir karakter var.
E o bende de var. Hatta kostümü var. Bekle göstereyim.
Bu çok güzel.
Bak bende bu var.
Aa, kanka bununla oynayacağım ben.
Kostümü.
Bu arada benim dört yüz iki kupam var. Senin de kırk beş kupan var.
Hayır.
Şimdi yüz on iki kupan oldu.
Normalde bin üç yüz yetmiş beş kupam var.
Ama ben yüz.
Evet, acil durum kupam var benim.
Tamam, ben hazırım.
Hazır at. Yani ben ettim.
Ukrayna. Ukrayna ne alaka? Boya savaşı.
Bu bu üç.
<laughs> Benim dans çok iyi ya. Bro. Ay ay dur dur dur.
Bu kötüymüş ya.
Kanka seni öldürmüşler. Beni de öldürmüşler. İçimizden geçmişler. Kanka beni bekle. Kutu kutu bese. Elmamı yerse arkadaşım. Hadi. Dur dur.
Arkadaşlar
Ya bir Bismillahirrahmanirrahim bir. Ben şişe atıyorum kanka bu arada. Topu ver. Kanka topu ver.
Kanka şu an kırmızı takımın karşısında.
Benim yine içimden geçtiler ya.
My mind is clear.
Emir! Ya daha doğar doğmaz beni öldürdüler kanka.
Sen neredesin? Öldün.
Doğar doğmaz.
Allah bu bu üç. Bu bu üç tutuyor şu an. Bu bu üç. Ben yapacağım.
Oo, ben bayağı uzağa atabiliyorum. Zafer! Maç bitti.
Kazandı.
Tamam, burayı geç. Yıldız oyuncuya ben bir tebrikler vermeyeceğim.
Bekle, ona arkadaşlık gönderdim bu bu üçe.
Kime arkadaşlık göndereceğim?
Kimse bana gönderdi. Ay tebrikler.
Ben sana, ben sana gönderdim bu arada. Ben sana gönderdim tebrikleri. Çıkış. Kanka bu sefer benim istediğimi oynayalım. Tamam. Geç. Geç bunu geç. Kanka bu sefer benim istediğimi oynayalım.
Tamam bekle. Bu sefer bu olacağım.
Kanka ee, elmas kapmaca oynayalım.
Tamam oynarız.
Katılma isteği iptal edildi. Nursima katılmaya çalışıyor.
Tamam kabul et ya. Bence katılırım. Evet arkadaşlar bu sefer bir arka, arkadaşımız da geldi.
Nursima Kanka gel. Kanka. Kanka şey yapsana sen de. He. <laughs>
Ben bundan hangisini seçtireyim? Leon olsun Leon.
Buzz Lightyear to the rescue.
Tamam bence.
Buenas noches.
Adaymış.
Dur, El Primo değil. Ben bunu seçeceğim.
En haber dedim kanka. En haber. Hazır atsana Nursima.
Hazır durumdayken kullanılamaz diyor. Ha. Ben geldim. Nursima.
Arkadaşlar Nursima da katıldı.
Bizim sınıftan bir tane arkadaşımızla.
Ah, tahta. Tamam. Bekle buna gelsin.
Ay. Kanka. Gittim ben yine. Kanka.
On üçümüz de aynı anda doğduk.
Bir dakika bir dakika. Bir dakika arkadaşlar, ben bir, bir dakika. Keşke Nursima'yla da konuşabilseydik. Sesli.
Numarası var mı? Oğlum çok kötü oynuyorum.
Düşünsene Nursima ile sesli konuştuğumuzu. Kanka sana şişe attı başka birisi. Ben oraya kadar yapamıyorum. Yine gönderdim ben şişelerimi. Dur elmas yapacağım ben. Nursima değil. Ben alacağım. Ben aldım. Bir tane elmas aldım ben.
Birisi, birisi beni, beni izliyor oğlum. Birisi bizi izliyor.
Kim izliyor?
Kaybettik.
Kim izliyor?
Birisini öldürmemiz lazım. Bazı bazı.
Aha. Ben vallahi şişe atıp duruyorum kaç saattir adamlara. Adam ölmüyor ki kanka.
Ama altı elmasımız var. Ya kaybettik.
Kırmızı takım geri sayımda.
Kanka kaybettik.
Kanka. Bizim takımda sadece bir kişi elmas almış. Ya benim elmasım gitti. Ben de toplamıştım. Buraya atayım da alamasınlar.
Kaybettik ki.
Biz sadece iki elmas toplayabildik. Onlar on altı tane toplamış. Yani Bursa kadar. Bursa'dan Bursa'ya selam. Devam. Kanka sen yere düşmüşsün. Alo.
Kanka hala ekrandasın, son ekran.
Evet.
Kanka devam et.
Tamam devam ettim ben.
Üzgün surat atıyor.
Es efsanevi.
Kanka günlerce şeydin, üzgün yüzünü attın.
Brawl Team kaç tane? Kanka. Bunu oynayalım gel. Evet.
Bu arada nakavtta ölüyorsun.
Nursima ne zaman hazırdı diye.
Direkt.
Bu arada Nursima.
Tekte ölüyorsun, ondan sonra doğamıyorsun. Tur bitene kadar. Oh yeah, kenarlar.
Evet ben bunu oynamıştım. Ben bunu oynamıştım.
Adam. Adam var. Adam. Bye. Hızlı, hızlı gidiyorum.
Kanka ben saklandım. Beni bula görebiliyor musun?
Çınar öldüm. Sadece sen ve Nursima varsın.
Ne?
Hı hı, ben öldüm.
Ben ben Nursima'yı da öldüreceğim. Tur kazandın diyor. Ben tur kazanmışım.
Nursima yaşıyordum.
Kanka ben kazanmışım.
Turu kazandım. Daha bitmedi ama.
Ya kanka ben öldüm. Nursima'yla sen kaldın. İzlenen otomatik. İzlenen Brawl Team. Ben seni izliyorum. Kanka biz mi kazandık?
Ölmüşüm. Kanka Nursima yıldız oyuncu olmuş.
Yes. You.
Onu sevgili ettim.
Ben de sana.
Evet, beş yüz X P'm var. beş yüz altmış X P.
Kanka bana da yıldız atın. Bana kimse yıldız atmamış.
O ne ne?
Hadi çıkış. Savaşçı seçiyor diyor.
Smack attack!
Heh.
Somebody order a knuckle sandwich?
O ne be?
Şöyle nereden Smith? Kanka aklıma şey geldi. Kanka aklıma şey geldi. Tabeğin yazdığı şey Kusmon. Öldürdüm.
<laughs> Kanka Nursima mı gitti?
Öldürdüm öldürdüm. Kanka seni izliyorum, sadece sen varsın.
Ya dur. Dur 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 dur.
Ölebilirsin. Öldüm.
Kanka tam sıkıyordum adama ya. Tam şişe atacaktım.
Phoebe, bye bye.
<laughs>
Evet.
Kanka ya. Ama kötüydü ya.
Nursima'yı da öldürmüşler.
Evet. Hem double kill attı adamlar orada.
Kulübe gönderdim. Tekrar kulübe gönderdim.
Tekrar kulüple paylaşıldı diyor. Kanka tekrar kulüple paylaşılmış. Kediler grup.
Ben paylaştım da.
Ben de paylaştım.
Hmm.
Hazır atın.
Go, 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 go!
Go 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 go.
Next ya.
Go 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 go.
Ben bu sefer diğerlerinden.
Ben acıktım lan.
Ortada doğmuşum.
Kanka video çekerken acıkan insan mı olur?
Oo, sıçtık. Brawl Stars'ın C E O'su.
Kanka video çekerken acıkan insan mı olur?
Kanka karşımızda Brawl Stars'ın C E O'su var. Brawl Stars'ın C E O'su var.
Tamam. Tamam. Ben bir tane adamı öldürdüm galiba. Bizon.
Aa, Brawl Stars'ın C E O'su.
Bizon. Kanka Bizon beni öldürdü. Nisa arayıcıdan mesaj geldi bana. Nursima'yı izleyecektim, gitti.
Evet.
Ben Nursima'ya dönüştüm. <laughs> Kanka ben Nursima'ya dönüştüm.
İşte ayakta. Öldüm.
Benim
Nursima üç yüz otuz yedi izleniyor hatta.
Kanka az önce büyü.
Kanka çok sinirlendim şu an.
Kanka az önce ben büyü yaptım.
Hadi.
Anana huk kokarak. <laughs> Anana huk kokaramak. <laughs> Büyü yap yaptım.
Git lan. Hatta Brawl Stars'ın C E O'su var.
Ee, bunu paylaşacağım.
Ben paylaşayım.
Tekrar kulüple paylaşıldı diyor.
Ama Nursima paylaştım.
Bakayım kulübe. Kulübe bakacağım ben yine. İzleye basarsam ne olur? Kanka izleye bastım ben.
Burasını niye attın?
Çıkış. Kanka Nursima çıkmış.
Hı hı. Nursima Kalp Kalp İpek'i davet ettim. Gel ya.
Nursima kalp kalp İpek kim?
Nursima üç yüz otuz yedi varmış. Gitmişti. Aa.
Kanka niye çıktın?
Dur şeyden çıktım. Kanka parmağım çarptı. Davet et.
Tamam ettim. Senin ismin bir anda orada çıkmadı da. Hadi. Niye iptal ettin? Aa, oyuncu çevrim dışı oldu diyor. Ha, yine mi süren doldu? Çevrim içi diyor. Uras. Kanka. Ben yine arayacağım. Bir bakayım WhatsApp'a.
Alo. Neyse bir dakika. Alo. Ay ne yapıyorum ben? Yine kafam karıştı.
Kanka ilk önce bir şey sor.
Kanka süren mi doldu?
Evet, bir, iki, ekran kaydı hala çalışıyor mu?
Evet.
Kapat.
Niye?
Arama kaydımız geçiyor.
He.